Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Üniversiteyi kazanan arkadaşlarımız bugünlerde eğer yurt çıkmamışsa ve ev bulmada zorluk yaşıyorlarsa gerçekten sıkıntılı bir sürecin içerisindeler. Ülkemizde bir ilimizde çok güzel bir uygulama var. Bütün illerimize yaygınlaşması için ben de size buradan destek olmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ne kadar güzel olduğunu siz de göreceksiniz. Tüm Türkiye'ye yayılabilirse öğrencilerimiz adına çok sevindirici bir gelişme olur. Umarım Ordu Üniversitesi, Ordu Valiliği tüm Türkiye'ye örnek olur. Şimdi arkadaşlar K Y K yurtlarına yerleşme işlemleri devam ediyor ama çıkmayanlar var ve kiralık ev bulamayanlar var. Ordu Valiliği der ki Ordu'ya gelen ve kalacak yeri olmayan üniversite öğrencilerine Vali Tuncay Sonel yardım eli uzattı. Otellerle anlaştı. Öğrencileri önce valilikte karşılıyor, akşam yemeğini yediriyor, sonrasında da anlaştıkları otellere yerleştiriyor. Yurt çıkana kadar ya da kiralık ev buluncaya kadar geçici bir süre böyle bir yardım oluyor. Kaldı ki Türkiye geneline baktığımızda kayıt dondurmaların bile arttığını görüyoruz. Öğrenciler kalacak yer bulamadıkları için kayıtlarını bile dondurmak zorunda kalabiliyorlar. Böyle bir ortamda en azından geçici bir süreliğine böyle bir çözüm umarım ki tüm Türkiye'ye, seksen bir ilimize örnek olur. Bu konuda siz de elinizden gelen kamuoyu çalışmaları yapabilirsiniz. Ben de buradan bu video aracılığıyla sizlere destek için bir start vermek istedim. Akşam yemeği ikram edilip otellerde ağırlanıyor. Ve diyoruz ki örnek olsun, tüm Türkiye'ye yaygınlaşsın. Yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.